Hidayet ve heybetiyle tanınır diyor Mehdi. Yani hidayete vesile olması. Üzerinde hidayet alametleri görülüyor ve heybeti açık açık biliniyor. Mehdi ancak uzun ve zorlu denemeler sonrasında en yüksek makama ulaşacaktır. Bak, uzun ve zorlu deneyecek. Uzun ne demek? Yıllarca. 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl. Bu zorlu ne demek? Acı demektir. Sıkıntı demektir. Sonrasında en yüksek makama ulaşacaktır. Bak, herhangi makam demiyor. İşte Musevi inancında bu en yüksek makam. Bütün peygamberlerin üstündedir Musevi inancında Mehdi. Ve ikincisi, bu denemeler ona bir tür işaret olarak gönderilecek. Böylece belalara kuşatmışken davranışlarında saflığını kendisi gördüğünde Mesih'in kendisi beklenen şahıs olduğunu anlayacaktır diyor. Yani belaların şiddetinden, sıkıntının şiddetinden, çünkü hiçbir insan olmayacak bir şey olduğu için, yani özellikle ona verildiği için onda bir fevkaladelik görecektir diyor. Oradan anlayacaktır diyor. Mesih aşkından dolayı tüm bu acıları ve sıkıntıları üzerine aldı. Çünkü Yeşaya 53'te şöyle yazılmıştır. O baskı görüp eziyet çekti. Allah dünyayı yarattığında yüce arşından Mesih Mehdi'yi bir varlık olarak var etti. Ve ona şöyle söyledi. Benim oğullarımı, kullarımı 6000 yıl sonra iyileştirip kurtaracak mısın? Bak, vakti de vermiş. Tam 6000 yıl doldu. Moşiyah Mehdi de cevap verdi. Evet, yapacağım ya Rabbi. Daha sonra Allah ona dedi ki, sonra eziyetlere sabredecek misin? Bak, eziyetlere sabredecek misin? Çünkü şöyle yazılmıştır, acılarımızı o yüklendi. Yeşaya 53'e 4. Mesih Allah'a cevap verdi. Ya Rabbi, onlara sevinçle sabredeceğim.
Maşallah.
6000 yıl önce daha dedesinin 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 dedesinin, yani say, daha kimse yokken Mehdi var.
Maşallah.
Onun için masonluk falan hep onun için hazırlık yaparlar. Mesela mason olan şahısların biliyorsunuz kabartmaları var. Elinde kova ve çam kozalağı. Adamın ensesine değdiriyor. Zaman kalkıyor. Bütün zamanı bütün olarak görüyor. Mehdi'nin adını da görüyor. O devirdeki harfleri falan hepsini tanıyor. Latin harfinin 12.000 yıl önce ne işi var ya kayaların üstünde? Latin harfinin 12.000 yıl önce kayalarda ne işi var? Hiçbir açıklaması yok. Mısır'daki taş kabartmalarda uçak, helikopter, denizaltının ne işi var?